Ayşegül, bu doğru mu? Selim seni terk edip mutluluğu Tuğçe'nin kollarında mı aramaya başlamış?
Ne? Yok canım. Nereden çıktı şimdi?
Okul gazetesinden çıktı. Bak.
Bakayım. Okulumuzun en yakışıklı öğrencilerinden Selim mutluluğu okulun en güzel kızı Tuğçe'nin kollarında aradı. İnanmıyorum ya.
Bir de sayfanın arkasına bak.
Çiçeği burnunda çift dün baş başa gittikleri ve el ele seyrettikleri basket maçında basına köşe bıçak kaçmalarına rağmen fotoğrafların çekilmesini engelleyemediler. Pes ya! Resmen poz vermişler, bir de kaçtık diyorlar.
Kızım en komiği Tuğçe'nin açıklaması. Tuğçe basın mensuplarına yanlış anlaşılmasın, biz sadece arkadaş değiliz, oraları çoktan aştık dedi.
Ne kadar doğru bir tercih yaptığının farkındasın değil mi Selim? Bak bir dediğini iki etmiyorum. 24 saatim senindir. Hatta senden başka her şey boş. Aç ağzını. Bu elmaların değerini bil. Bizim sitedeki kazıkçı manavdan aldım. İstanbul'un en pahalı elmaları.
Güzelmiş.
Oo, çok güzel. Al bakalım.
Ne haber Selim?
İyidir Ayşegül, senden?
Ay cevap vermesene şuna Selim. Zamanında kıymetini bilmedi. Derslerini, notlarını, sınavını sana tercih etti. Şimdi elinden uçunca anladı değerini. Selim'in seninle işi olmaz canım. O artık bütün hayatını kendisine adamış birini buldu. Ay canım sana kivi soyayım mı?
Olur.
<laughs> Bak Ayşegül, bunun adı kivi. En pahalı sosyete meyvesi. Hayatında görmemişsindir. Muhtemelen de göremeyeceksindir. Hatta Selim'i de öyle. Gel gidelim hayatım. Burada bizi rahatsız ediyorlar.
Olur. Görüşürüz.
Ya ben Selim'e 5 porsiyon Adana'yı nasıl yedireceğim?
Ayşegül Hanım.
Ya Toygar Bey, siz de beni mi takip ediyorsunuz?
Bunu artık takip demeyelim. Benimki sadece amatörce bir ilgi. Sizi böyle yalnız, üzgün ve başı önde görmek beni kahrediyor. İzin verin derdinize derman olayım.
Gerek yok Toygar Bey, ben kendi meselemi kendim çözerim.
Ayşegül Hanım, size uzattığım bu samimi yardım elini böyle hoyratça itelemeyin artık.
O zaman bana 5 porsiyon acılı Adana söyleyin.
Ne? Adana? Hı? Fethi Naci koşun okulun yanındaki kebapçıya.
Tamam,
Ayran da söyleyeyim mi?
Yok yok, gerek yok.
Adana en sevdiğim kız tipi. Ağzının tadını biliyor. Acıya dayanıklı. Adana.
Dilaver Bey, sınav kağıtları size emanet. Bu sefer bir aksilik çıkmaz değil mi?
Merak etmeyin Melda Hanım. Bu sefer hiç ama hiç kimsenin ulaşamayacağı çok özel bir yere koyacağım bunları.
Melda hala, Melda hala dur. Ben de seni arıyordum. Okul gazetesinin baş sayfasını gördün mü?
Gördüm.
Ya ben Selim'e 5 porsiyonu tarçınlı Adana'yı yedirene kadar Tuğçe'yi Selim'den nasıl uzak tutacağım?
İşin çok zor Ayşegül. Sizler sınavlara, derslere kafa yorarken Tuğçe sadece Selim'e kafa yoruyor.
Maalesef öyle.
Selim'cim, yarın kendi ellerimle jöleleyeceğim saçlarını. Rüzgarda dağılmasın diye.
Bak, gördün mü? Sen tarih sınavını düşünürken Tuğçe sadece Selim'in saçlarını düşünüyor. Erkekler de derslerden çok kendilerini düşünen kızları tercih ederler. Hele Selim gibi dersleri hiç sallamayanlar. Senin yedirdiğin tatlı sayesinde.
Tabii ya. Selim'in hoşuna giden Tuğçe'nin ilgisi. Eğer Tuğçe'nin ilgisini başka yönlere çekersek... Mesela...
Derslere. Gel Selim. Yazık, çocukcağız tahtanın üstünde oturuyor bütün gün. Neyse ki 70 avroluk Viyana'dan aldığım küçük puf sayesinde artık acımayacak erkek arkadaşımın bir yerleri. Sınıf birincisi olacağım diye. Bazı arkadaşlar çok ihmal etmişler çocuğu, çok. Neyse ki zararın neresinden dönülse kârdır. Öyle değil mi Selim'cim?
Bana uyar valla.
Uy yerim ben seni yerim.
İneklik sihri sayesinde göreceğiz bakalım dersler için kim kimi ihmal ediyor.
Ne oldu?
Çok yaşa.
Gözüme toz kaçtı galiba. Ay Selim, sen buradan ayrılma. Hemen geliyorum ben, tamam mı?
Ha. Rahat mı? Sırtına yastık vereyim mi? Çay,
Niye böyle hapşırdın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.